Darphaneyi de darptılar. Soyulmadık, dolandırılmadık yerimiz kalmadı. Sonunda 400 yıldır devlete para basan darphanede soyuldu. Darphanenin vatandaşın cebine girsin diye bastığı paralar 5 yıl boyunca kimlerin cebine nasıl girdi? Arena'nın ortaya çıkardığı darphane soygunu İnce İnce Yasemince'den hemen sonra Arena'da. Sakın kaçırmayın.
Hanımefendi, çamaşır suyunu sarartıp yıpratıyor mu? Acı, gene baltayı taşa vurduk.
Leke? Artık sorun değil. Bir yıkama yetiyor.
Pamukluların pamuklaşması mı?
Tabii yeni kalsın isterim.
Ege Üniversitesi'nde pamuklu ürünlerin yıkama sırasındaki yıpranma ve dayanıklılık testleri yapıldı. 50 yıkama sonucunda dokuların korunmasında Omomatik'in mükemmel bir sonuç verdiği tespit edildi. Omomatik'le çamaşırlarınız daha uzun süre yeni kalır.
Türkiye İngiltere'de. Peki siz neredesiniz? Televizyonunuzun başında mı yoksa maçlarda mı? Bu Haziran'da siz de İngiltere'de olun. Pepsi tam 66 kişiyi Avrupa Futbol Şampiyonası finallerine götürüyor. 6 kapak gönderin, çekilişe katılın. Çok gönderin, şansınızı arttırın. Hadi Pepsi ile İngiltere'ye.
Merhaba kızlar, ben Steffi, rüyalarınızdaki bebek. Beni size milliyet veriyor, sadece 25 kupona. Ben sizin en güzel tatil armağanınızım.
Ay çok güzel.
Saçlarıma bayılacaksınız. Öyle çok uzun ki örün, toplayın, tarayın. Doyasıya oynayın, eğlenin. Üstelik renk renk tokalarım, tarağım var.
Yaşasın!
Hadi kızlar, beni size milliyet veriyor. Üstelik özel kutumda. Sadece sadece 25 kupona. Pazartesi mutlaka milliyet alın. Beni sakın kaçırmayın.
Aman şincik bayılıvereceğim. Posta erkeklere 75 milyonluk kocaman şeyi hediye ediyormuş galiba ya.
İnanılmaz! Posta herkese tam 75 milyonluk bir armağan veriyor. Haydi Türkiye! Postayı bekle!
Aman!
Hanımlar itiraf ediyor.
İtiraf ediyorum. Ondan hiç ama hiç kopamadım. Birkaç gün ayrı kalsam hemen eksikliğini hissediyorum. Evet, sanırım kocamın da bu ilişkiden haberi var. Ama bilmezlikten geldi. Bizi ayırmaya kalkmadı. Biliyor, başka seçeneğim yok.
Ya varsa?
Evinizde, iş yerinizde birinci sınıf televizyona yer açın. Son Havadis'ten İsviçreli Rockstar için inanılmaz fırsat. İlk 7 kupon yarın Son Havadis'te. Avrupa standartlarında renkli televizyon. İster 37 ister 55 ekran. Flat Square, 40 kanal. Full fonksiyon uzaktan kumanda. Bir yıl servis garantisi. Son Havadis'ten Türkiye'ye herkese bedava. İsviçreli Rockstar. İster 37 ister 55 ekran. İlk 7 kupon yarın Son Havadis'te. Son Havadis sadece 10.000 lira. Sakın kaçırmayın. Son Havadis. Birinci sınıf gazete.
Olamaz, inanmıyorum. Aklımı kaçıracağım. Posta herkese 75 milyonluk bir armağan veriyormuş.
İnanılmaz! Posta herkese tam 75 milyonluk bir armağan veriyor. Haydi Türkiye! Postayı bekle!
İnanmıyorum.
Şimdi yünlülerinizin ve narin çamaşırlarınızın yepyeni bir şampuanı var. Perwoll Yün Şampuanı.
Hürriyetten herkese gümüş renkli özel muhafazasında Kur'an-ı Kerim. Elmalılı Hamdi Yazır Hoca'nın meali, Hamit Aytaç'ın hattıyla. Hürriyetten sadece 15 kupona. Türkçe açıklamalı bu Kur'an-ı Kerim her evde olmalı, her zaman yanınızda bulunmalı. Kur'an-ı Kerim için ilk kupon yarın Hürriyet'te.
96'dan çok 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 şey bekleyenler. Yılın ilk fırsatı yine AEG'den.
Yine AEG.
Anne gazinoda tuvalet bekçisi, 13 yaşındaki Onur Gündüz öğrenci, gece annesinin tuvalet beklediği gazinoda şarkıcı. Gecelerin küçük şarkıcısı Onur'u, ünlü müzik yapımcısı Hilmi Topaloğlu dinledi. Şans küçük Onur'un yüzüne gülecek mi? Gözleri görmüyor ama uçurumları dağları aşıyor. Dünyanın ilk ve tek kör dağcısı sarp kayalıklarda ölüme meydan okuyor. Devriyede. Artık gazinolar, pavyonlar kadınlardan soruluyor. İstanbul'un gece hayatını kadın patronlar nasıl yönetiyor? Devriye pazar akşamı Kanal D'de. Haftaya iyi başlamak isteyenler mutlaka izleyin.
Ah kızlar, vah erkekler.
Ah kızlar, vah erkekler. Fıkır fıkır kaynatan, rekorlara doymayan, ah kızlar, vah erkekler.
Şıkır şıkır oynatan. Ah kızlar, vah erkekler.
7'den 70'e herkese eğlence garantisi veren tek program.
Bu program pazar gecesi Kanal D ekranlarında.
Unutmayın, garanti belgemizi sizler onayladınız.
Farkınızı farklı kılın, Kanal D'de kalın. Yarın akşam sakın kaçırmayın.
Yarın akşam. Sakın kaçırmayın.